Ay çok sıcak.
Evet. Video başladı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Pardon, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Pardon kanka.
<laughs> Bir anda kanal sahibi oluyordum bak. Yine klasik.
Bunu sana vereyim de unuturma. Okul günlerinden bir tanesi.
Okula gidiyoruz buradan çıkıp. Atla bakalım. Açık mı yakacaklar?
Yalnız ayaklığın hep kapalı olması da beni çok onur ediyor.
Evet, ayakçağı kapatmazsak çalışmaz. Hadi bakalım.
Markette duracağız, unutma.
Duracağız mı?
Evet.
Masrafsın kızım ya. Vallahi.
Tabii masrafım lan.
Şaka şaka şaka. Evet, bugün hava çok güzel. Mükemmel bir hava var.
Ay kırmızı motor duyabilirsin. Kırmızı motor marketteyiz.
Hadi şurada bekliyorum ben. Atla gel. Hadi bekletme beni.
Geliyor.
Motor da yıkanacak oldu ya. Toz oldu. Bakalım şuradan. Evet, video çekiyor. Evet, bugün hava mükemmel. Bugün okulda dersimiz var. Geç kaldık. Şu, şu saati de ayarlayamadım bir türlü. Evet, motoru yeni aldım arkadaşlar. Sıfır olarak aldım. Şu an üç yüz üç kilometrede. beş yüz ile bin arasında bir rodaj bakımı yaptıracağım. Sonrasında belli bir süre bu güzelliğe bineceğiz. Hadi geldi.
iki yüz ellilik motor gördüm.
Gördün mü?
Gördüm hani.
Yakalayayım.
Yakalıyor.
Tut yakala onu.
Hemen yakalıyorum.
Bakalım. Tüh. Kırmızıya kaldık yine ya. Abi niye o kadar dibe girdin ya?
Köşeye geçecektim de. Geçen burada bekliyorum böyle. Tam şurada insanlar çıkıyor. Yeşil yandı, önünden çekilmiyorlar. Oh.
Niye öyle geliyorsun ablacığım? Aklımızı aldın deseydin. on iki numarayı yakala.
Ee, hemen C G'ye bak. Şş, gençler hızlı ha.
Ay ne yapıyorsun? Kol kaldırıyor.
Diyorum ya, hızlılar. Bak bak. <laughs> Çekiyorum çekiyorum. <laughs>
Abi buranın kırmızısı da kırmızı ya.
Biz biz geç kaldık değil mi?
Geç kaldık, hoca gelmiş.
Vallahi.
Bir şey olmaz ya.
Teyzem, teyzem. Çarpacağız sana.
Vallahi manyak atlıyor ya.
Bir şey olmaz. Evet, umarım kayıt alıyordur şu an. Bugün rüzgar var sanki biraz ya.
Ne?
Rüzgar, rüzgar. E,
Çok vurmuyor bana. Yani öyle çok rahatsız edici bir rüzgar yok.
sen kaskını takmamışsın ya.
Yok ya. Sonra geri getirmek zor oluyor.
<laughs> Bahaneye bak.
Havada böyle ne serin ne soğuk esiyor ya, güzel oluyor rüzgar.
Aynen. Bak şimdi burada lambalara yakalandım bak, elli saniye var. elli saniye kim bekleyecek? Hemen buraya geliyorsun. Bakıyorsun karşıdan araba geliyor mu? Geliyor. Yavaşlıyorsun.
Yavaş dur. Amca dur, niye öyle geliyorsun abi?
Abi bekle. Biz geçelim. Buraya geliyorsun. Şu arada kestirme bir yol var. Hoppa. Bura biraz sıkıntılı.
Arabanın küçüklüğüne bak.
Geçen burada kaza olmuştu böyle.
Ay Allah korusun.
Bir şey yok, bir şey yok. <clears throat> Bakalım arkadaki lamba yanmadan hemen şuradan aradan atlayacağız böyle.
Şimdi yollar bizim.
Aynen öyle. Ama var ya mükemmel bugün ya. Bırak da mükemmel olsun. Haziran ayına geldik. Değil mi?
Hayır duymadım.
Siktir et boşver. <laughs>
Tamam. Siktir eti duydum ama.
Tamam. Vizör kapanmadı ya. Tüh. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Motor daha rodajda. O yüzden yedi bin deviri geçmemeye çalışıyorum. Ki ara ara geçiyorum da. sekiz bin devire falan geliyor. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum rodajdayken. Ya olur da ara ara çıkmamam sıkıntı olmaz.
Lan Gonca Gonca mı diyorsun lan, galipten mi duyuyorsun sesleri?
Ne? Telefon duruyormuş, sıkıntı yok. Video telefonla çekiyorum. Allah Allah bugün. Neyse. İyi var ya, işte denk geldik. Hoppa kırmızı.
Yalnız kimse durmadı kırmızıda.
Durmazlar. Çok rüzgar var. Neyse bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Yine yedi bin deviri geçtik amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya.
Evet, bizim okul yine gözüktü. Bu kadar rüzgar olması normal değil ya. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Cüzdanı almış, almış. Cüzdanı aldıysak sıkıntı yok. Ha şöyle ya. Çok rüzgar yok mu?
Ne?
Çok rüzgar yok mu?
Yani biraz şey ya, rüzgar değil de o ışıklardan sonra, ikinci ışıklardan sonra parça parça bir şeyler uçuştu, gördün mü?
Öndeki kamyondan geldi ya.
Aynen.
Şu arası var ya, şu ara tam boğaz böyle.
Aha.
Havada şu an rüzgar yok ya. O arası fırtına gibi esiyor tam şu arası.
Aynen, bayağı şeydi yani, yüzüme yüzüme geldiler. Ondan kafamı arkama koydum.
Allah Allah, bak sen. Nasıl olmuş o ya?
Yıldızlara manzara olur güzelliğin yazmış bak.
Haydi.
Haydi bakayım.
Hadi abim hadi.
Düt düt.
Kimliği falan çıkarma uğraşma, direkt söyleyelim geçelim.
Tamam.
Abi söyleyelim de istersen direkt yaz. iki bin dokuz on beş sıfır yirmi bir.
iki yüz dokuz yüz on beş sıfır on dokuz Gonca.
Kolay gelsin. Geçen burada geçen numaramı söylüyorum. Diyorum ki iki bin dokuz on beş bin yirmi bir yap diyorum, tamam mı?
Aha.
iki bin dokuz yazıyor. on beş bin yazıyor. Sonra yirmi bir bir daha koyuyor yanına. Abi diyorum on beş bin yirmi bir. Abi çıkmıyor öyle bir şey diyor.
Ya zaten yazabileceğin sayı numarası belli. Kaç tane rakam olduğu belli.
E biz buraya niye geldik? Fakülte diğer tarafta değil mi bizim?
Ne?
Sınıf diğer tarafta değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana onu soracaktım. İletişimin arkasına koyman yasak mı?
Değil herhalde ya. Değildir diye bil...
O zaman oraya koyalım.
Çünkü geçen gittiğimde şey vardı. Motorlar vardı.
Yani bence de motora sıkıntı yapmazlar.
İlk zamanlar yapıyorlardı da.
Zaten o tarafla bu tarafı ayırmaları çok saçma olmuş. O tarafta okuyan adam niye buraya koysun ki aracını?
Aynen öyle.
Şey var ya, virajlarda dönüyor böyle işte R yirmi beşte falan filan. Biz seninle onu yaparsak götü başı doldurur.
<laughs> Kenara gidersek mi? Ya buralara koysam kim ne diyecek bana ya? Bu fakültede değil mi burada?
Aha. Bunun arka tarafı. Yola mı koyacaksın ya? Şu arabaların arasında vardır ya.
Gölge koyayım diyecektim ya. Çık çık çık.
Şu motorun yanına.
Şuraya.
Senin eski düldülün yanına.
Harbiden bende eskiden bundan vardı. Yok bu değildi. Benzeri.
Evet, bu değilmiş. Olsun, benziyor. Evet arkadaşlar, günümüzün sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Nereden kapanıyordu bu?